Sevgi masumdur, temizdir. Sevgi biliyor musun? Öyle kıymetli bir şeydir ki sırf sevdiğin zarar görmesin diye arkana dönüp gidebilmektir. Siz onu bile yapamıyorsunuz.
Acılar yarışmaz elbet. Herkesin acısı kendine. Ama acıyla baş etmenin de bir raconu var.
La ben zaten sana ne bakacağım la? Sokak lambası gibisin. Kime yandığın belli değil la.
İçeride Türkiye'nin en ünlü oyuncularından biriyle buluşacağım. Sakın beni rezil etme, tamam mı?
Rezil olmanız öyle olmanızdan daha iyi benim için bayan.
Hayır demekte bazen zorlanabiliyorum insanlara kırmamak için. O kırılmasın, bu kırılmasın, ay aman falan derken hayır diyemiyorum. Hayır diyemediğim için de ben kırılıyorum.
Sen beni mi beğenmedin?
Kanka ben elektrik alamadım ondan ya.
Bu kızdan da elektrik alamayana trafo girsin be kardeşim.
Sen böyle gülüyorsun ya, yanağın üçte biri içeri göçüyor. Ben orada yaşarım.
Bu itiraf yeni ayrıldım sevgilime gelsin. Sen kendini bulunmaz hit kumaşı zannedebilirsin ama ben kot seviyorum.
Bir erkek gidiyor kadını üzüyor. Ondan sonra kadın diyor ki bütün erkekler şerefsiz. Benim ne suçum var? Ben evde televizyon izliyorum.
Bazı acılar vardır Serdar Bey. Hayal bile edemezsin.
Ben o acılarla çocukken oyuncak diye oynadım Zehra.
Çünkü birini seversen sen kendini anlatmadan o seni anlasın istersin.
Sus tamam sus ya.
Ben karşılık vermedim.
Ben sana bu işten uzak duracaksın dedim.
Ama sen benim yanımda olmadığın her gece gidip başka bir kadının yanında uyuyorsun.
Eğer gerçekten istiyorsan beni, ikna et kalbimi.
Peş peşe sigara içtiğime bakma. Kendimi değil, içimdeki seni zehirlemeye çalışıyorum.
Bir sen mi aşık oldun ha bahtımın karası?
Bu kadar şeker sağlığın için iyi değil.
Yaşlanmaya niyetim yok, merak etme.
Askersin diye hemen ölmek zorunda değilsin.
Askerler ölmez yalnız. Şehit olurlar.
Dünyada bir tek siz varsınız. Ne yaparsınız?
Ben her zaman tek başımayımdır abi.
Gökhan, ben ayrılmak istiyorum.
Merve ben...
Sen?
Ben hamileyim.
Sen de sayemde kral oldun işte. Daha ne konuşuyorsun?
Ben her zaman kralım oğlum. Kötülükler kralıyım ben.
Krallar da devrilir aslan.
Hıncımı alamadım demeyeceğim çünkü hınç almak bile istemiyorum. Ya öyle boş vermişim sana karşı. Bir daha inşallah hiç görüşmeyiz.
Aslında kırgınım biraz. Üzgünüm. Birçok hayalle ve umutla gidiyorsunuz.
Bitiyor.
Ve bitiyor.
Sevmediğin biri haksızlığa uğrasa onun için de savaşır mısın?
Savaşırdım. Artık hayatta savaşmam çünkü ilk o seni satıyor.
Biliyor musun? Bana artık laf soktuğunda eğlenebiliyorum.
Arsız olduğun içindir.
Sevgilin var mı?
Yok.
Niye?
Abi tipten dolayı büyük ihtimalle de.
Oğlum çok çirkin değilsin ya.
Teşekkür ederim.
Bak.
Tek kankam o benim. Bin kardeşe değişmem.
Mesela babanız ne iş yapar?
Sütçü. İki ineği var. Günde 30 litre süt alıyor. 100 litre satıyor.
Anlamadım. 30 üretiyor, 100 satıyor. Nasıl oluyor?
Su kesilmezse bal gibi oluyor.
Hayatta yapmamanız gereken neyi yaptınız?
İnsanlara güvendim.
Yaşam dediğimiz bize sert.
Ben hayatımda ilk defa bir kadını mutlu ederken mutlu olduğumu gördüm. Yani bir kusurun mükemmel olabileceğini ben Zehra ile öğrendim. Ne var ki canım? Ben onun yere düşen tokasını alırım.
Ben de onun açamadığı ışığı açarım.
Afyon'a kadar uyurum dedim, o yüzden çıkarmadım. Ama bana bir hatıra olarak kalsın istiyorsan çıkarabilirim.
Hayır yok yok istemem, ben sana hiç zorluk çıkarmayacağım.
Ne zorluğu, ayıp ediyorsun Buse. İstersen çıkarır masaya koyarım.
Bizi öldürdüler bizi. Nefes aldığımıza bakma.
Seni kendi içimde affediyorum.
Sağ ol.
Allah Allah ya, sana nerede öğrettiler acaba bu içinden affetmeyi?
Affetmek ve unutmak iyi insanların intikamıdır.
Hocam zaten bütün çocuklar temizdir. Hiç kirli çocuk olur hocam. Hayat çocukları kirletiyor. Biz buna büyümek değil. O kadar.
Abiye bak lan lan. Kim gelmiş lan?
Kazım abi.
Hangi Kazım?
Yavşak Kazım.
Hiç mi gitmedin okula?
Yok hocam gitmedim. Ben Hayat Üniversitesi mezunuyum hocam. Hem de kırmızı kırdeleli diplomalı. <laughs> Çift dikiş.
Kariyerime ve hayatıma artık seninle devam edemem Nejat.
Allah Allah. Benim bundan neyim eksik?
Onun arabası var.
Başka?
Yatı var.
Başka?
Katı var.
Bunu bırak beni.
Ben aşık oldum. Ben divane oldum.
Ben göt oldum.
Senin gölgende yaşamak zorunda mıyım abi? Hah, doğru söyledin kız. Ben senin gölgende yaşamak zorunda mıyım abi?
Bunun gölgesinden ne olacak ya?
Hayatından seni üzenleri çıkart ki seni sevebileceklere yer açılsın.
İzzet abi bu benim kolum mu abi?
Evet, neden sordun?
Hissetmiyorum da.
Dayan oğlum, az kaldı.
Abi ben dayanıyorum da sen daha fazla dayanmasan.
Sen beni özleme. Ben bunu telefonuma sakın açma diye kaydettim. Bir Bulgar dolandırıcılar bir bu her gün arıyor ya.
Ben senin telefonuma oksijenim diye kaydettim.
Lan karbondioksitin olayım, sal beni ya.
Allah Allah sen büyüksün. Adamı hırpaladım diyor bir de sen psikopat mısın kızım? Sen manyak mısın? Sen bana neyin sınavısın lan? E senin elin herifinin yanında ne işin var?
İndir lan elini, kırıp vermeyeyim eline.
Bir insana aşık olursun, o seni aşktan soğutur. Ama bir insana aşık olursun, o seni aşka aşık eder. Aşka aşık olmak başka bir şey arkadaşlar. Aşka aşık olun.
Amma alıngansın kızım sen de. Burcun ne senin?
Yengeç. Senin öküz mü?
Senin nasıl geçiyor korona günlerin?
Vallahi abi havada asılı kalıyormuş diye duydum. Benlik bir şey yok yani.
Yuva bir evin çatısı kapısı olması demek değildir. Bir evi yuva yapan güven ve sadakattir.
Ben nasıl olmuşum? Bir şey demeyecek misin?
Ben beğenmedim.
Hödük ya.
Efendim?
Yok bir şey.
Kaç param var la cebinde şu an? Senin?
Hani insan biriktiriyorduk.
Ben kızımı korudum.
Bu korumak değil Rıza. Kızını kimseyle görüştürmeyerek koruyamazsın, tamam mı? Ayrıca kızını koruyacağını oğlunu eğit, o zaman bir kız evladını korumuş olursun zaten.
Kimseye güvenme. Güvenmen gerekenlere de güvenmen gerektiği kadar güven.
Geçen sene başım ağrıyor diye gittim, iki tane beyin tomografisi çektiler. Bir cacık çıkmadı.
Niye iki kere çekiyorlar? İlkinde bulamadılar mı beynini?
Bundan sonra erkek merkek yok. Sikerim aşkını. Ha siktir.
Ama ben onların yerinde olsam seni askere alırdım.
Tabii tabii onlar da öyle dedi. Hemen yarın gel, mermi olarak başla dedi.
Aşk bir simidi paylaşmakmış. Aşk değil oğlum o. Fukaralık, açlık, açlık.
Ben seni korumaya çalışıyorum.
Beni senden kim koruyacak kuzum?
Seni benden kimse koruyamaz.